Bir önceki aşamalar tamamlandıktan sonra numara talebinde bulunabilir veya mevcut demo numaranız ile devam edebilirsiniz. Bu aşamada yeni numara talebi sekmesinden numara seçimi gerçekleştirip yukarıda yer alan yönergeleri takip ederek numara seçimi yapabilirsiniz. Numara bölgelerinin bulunduğu listeden seçim yapıp herhangi bir il veya coğrafi konumdan bağımsız 850 numaraları kategorize edilmiş olarak listeleyebilirsiniz. Numara bloklarımız çoğunlukla coğrafi konumdan bağımsız ve büyük şehirlere ait olarak görülmektedir. Her seçiminizde numaraların kategorileri yeniden listelenmektedir. Dilerseniz özel olarak numaralar arayabilirsiniz. Arama kutusundan yukarıda belirtilen arama ölçütleri dahilinde ilk veya son rakamlara göre aramalar gerçekleştirebilir veya tam numara ile arama yapabilirsiniz. Aradığınız numara kullanımda ise numara listesi boş olarak görüntülenecektir. Beğendiğiniz bir numaranın üzerine tıklayarak talep oluşturabilirsiniz. Talep oluşturmak istediğinizde bir bilgilendirme mesajı göreceksiniz. Onayladığınız takdirde işleminiz sıraya alınmış, seçtiğiniz numara rezerve edilmiş demektir. Aynı yönergeleri izleyerek başka bir numara alımı gerçekleştirebilirsiniz. Numaralarınızı rezerve ettikten sonra üst tarafta ayrı ayrı talep olarak görüntülenecektir. Hangi kalitede numara talep edildiği, numara bilgisi ve son ödeme tarihi burada bulunmaktadır. Yasal zorunluluk gereği her numara talebinde yeni bir sözleşme gerekmektedir. Her talebin yanında bulunan evrak yükle butonuna tıklayarak sözleşme yükleme aşamasına geçebilirsiniz. Burada yüklenecek sözleşme hangi numara talepleriniz için geçerliyse o numaraları seçmeniz gerekiyor. Bir veya birden fazla seçim yapabilirsiniz. Evrak yükleme aşaması bir önceki videodaki yükleme işlemleriyle aynı şekildedir. Onay butonuna basarak ilgili evrakları sistemimize yükleyebilirsiniz. Yüklemiş olduğunuz sözleşme tarafımızdan incelendikten sonra onaylanacak veya reddedilecektir. Reddedildiği durumda tekrardan yükleme yapabilirsiniz. Onaylanması durumunda bir sonraki aşamada ödeme talep edilecektir. Ödeme gerçekleştirildikten sonra yurt içi kargo ile sözleşmenizi Sahra Telekom'a göndermeniz gerekmektedir.